947 biraz beklesin.
10.04.
Nereye? Mekaniğe mi şey mi departmana mı?
Vallahi mekaniğe gidelim ya.
Departmana gitmek mi?
Mekaniğe gidelim şefim ya.
Tamam tamam.
Çekin.
Aktif mekanik var mı? Önce ona bir bakacağım.
Arkadaşlar gelir misiniz buraya?
Ama benim şey gitmem lazım ha.
Morlu arkadaş bir şey oldu ama ben kendisinden şikayetçi olacağım.
Duydun mu?
Burada gel gel burada.
Ne? Duymadım.
Nerede?
Diyorum ki benim departmana gitmem lazım. Savcı gelmiş beni bekliyor.
Tamam, çekin beni de.
Motoru çalıştır motoru.
He. Çekin bakalım.
656 konuşuyor. Artı 4 suspect'le departman 10 23 sağlıyor.
Sorun yok. O mor atlımın işlemi ben uygulayacağım arkadaşlar.
Oğlum motoru çalıştır. El frenini indir el frenini.
10.04.
Gaz ver.
Kendisi de GoPro'nuz açıksa şehirden gitme durumu var.
Tamam.
Şimdi haberiniz olsun. Ne hikmetse arkada elleri kelepçeliyken park yerine koydum diye kendi aracını çıkarmış garajdan, artık kendi aracıyla gidiyor.
Oo.